7 Eylül 2020 Pazartesi günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Evet, bugün ayın 7'si, dün 6'sıydı. Bunu niye söylüyorum? 6-7 Eylül tarihleri Türkiye Cumhuriyeti'nin geçmişinde unutulmaması, hatırlanması ve hatırlatılması gereken tarihlerden bir tanesi. Zira bu tarihin hatırlatılması için Türkiye'de yeterince engel var. Evet, engel var. 6-7 Eylül 1955'ten bahsediyorum. Tabii ki o günleri hiçbirimiz görmedik. Ekseriyetle benim takipçi kitlesi 35-45 yaş grubu arası. Ama bizim babalarımız ve dedelerimiz o tarihleri gördüler, yaşadılar. Neler olup bittiğinden haberdarlar. Lakin arkadan gelen gençler bugün değil o günle alakalı bir fikir sahibi olmak, hiç o günün varlığıyla alakalı bir bilgi sahibi değiller. İşte yeterince bilgilendirme olmadığı için. Eğer içimizden bir tane genç bile, yani bizi seyreden, aklında bir soru işareti oluşup Google'a yazsa baksa, bugün ne olmuştu falan diye, bu bizim için bir kazanım olacaktır. 6-7 Eylül 1955'te ne olmuştu? O gün Türkiye'de yayın yapan gazeteler asparagas ve yalan bir habere imza atmıştı. Kaynağı belli olmayan. Buna göre Selanik'te Atatürk'ün evi fanatik Yunanlılarca bombalanmış, yakılmış ve yağmalanmıştı. Bunun üzerine harekete geçen fanatik bir kitle veya harekete geçirilen fanatik bir kitle. Gerçi o gün için tabii Facebook, Twitter bunu doğrulama imkanı yok ama şimdi bugüne baktığımızda cahil bir kitle için eğer bir yalana inanmak istiyorlarsa onlar hiçbir güç durduramıyor biliyorsunuz. Bugün de aynı şekilde. Bu fanatik kitle Türkiye'de belki bin yıldan fazla bir süredir yaşayan Rum ailelerin o güne kadar beraber yiyip içtikleri, tavla oynadıkları, bayramlarda, seyranlarda birbirlerine gelip gittikleri, Türkiye için çok büyük bir kültürel miras olan bu Rum ailelerin evlerini talan etmişlerdi, dükkanlarını yağmalamışlardı, fiziki saldırıda bulunmuşlardı. Bu Rumlar 1923 Lozan Antlaşması ile biliyorsunuz işte bir mübadele yapıldı. O mübadele kapsamında tutulan Rumlardı Batı Trakya Türkleriyle birlikte. Tabii bu saldırı sonrası Türkiye çok büyük bir kültürel mirasından oldu. O insanlar aldılar 3-5 parça eşyalarını, Türkiye'yi terki diyar eylediler arkadaşlar. Ve bu ülkeden gittiler. Onlarla alakalı pek çok belgesel var YouTube'da. İşte Selanik'e yerleşenler, Yunanistan'ın diğer yerlerine yerleşenler hala Türkiye sevgisi içlerinde barındırıyorlar yani o nefrete rağmen. Şimdi bugün yaşadıklarımıza baktığımız zaman tabii bugün de Türkiye'de bir soykırım yaşanıyor. Ağaç kabuğu yesin denilen bir kitle var. O gün fanatikler yağmalamıştı. Bugün de devlet yağmalıyor biliyorsunuz.
Biat etmeyenlerin mallarına çöküyor vesaire vesaire. Bunun gibi pek çok örnek var. Dükkanlar yağmalanıyor şu fotoğraflarda gördüğünüz gibi. Daha doğrusu o gün için 1950'lerde belki ekilen o cehalet bugün Tayyip Erdoğan tarafından hasat ediliyor arkadaşlar. Şimdi diyorsun tabii lan bugün kendi ülkesinde bir adam kendi halkına zulüm yaparsa böyle işte çoluk çocuk hapse atıyor, malına çöküyor filan. Tabi Rum'a ne yapmaz yani. Yani bu örnekleri bir daha yaşamamak adına tabi gelecek yani gelen nesilleri de bilinçlendirmekte fayda var arkadaşlar. Bugünü hatırlatayım dedim. Şu fotoğraflarda da gördüğünüz gibi mesela işte görüyorsunuz adam orada büyük bir hınçla yakıyor, yıkıyor. Elinde de Fatih Sultan Mehmet'in fotoğrafı var. Çok alakayı kurabilmiş değilim. Zaten nerede bir yıkıcılık varsa böyle bir tören, bir ne bileyim özel gün haricinde bir Türk bayrağı gösterme, bir böyle vatana, millete ait bir şey gösteren bir durum varsa orada bir şüphe duymanız lazım. Türkiye'de de şu anda öyle oluyor biliyorsunuz. Her yerde bir işte vatan sevgisi, vatanperverlik, Türk bayrağı bilmem ne, adam ne arsızlık yapsa onu öne çıkartıyor filan. Demek ki bu böyle bir şey arkadaşlar. Bununla alakalı söyleyebileceğim bir şey daha vardı ama unuttum. Yani üzücü, üzücü bu olayları hatırlamakta ve hatırlatmakta fayda var. Tekrar söylüyorum. Sesli Gazete'ye geçmeden önce şunu da hatırlatayım. Bir önceki Sesli Gazete'de bazı arkadaşların bir tanesi çok usulüne uygun bir şekilde söylemiş. Usulüne uygun bir şekilde cevap verdim. Like'ımı da attım arkadaşa. Ama 3-4 kişi, yani o video 30 bini geçmiş. 250-300 yorum var. Kimse bunu fark etmemiş. 2-3 tane vatansever, vatanperver çıkmış. İşte başlık çok kötüymüş. Niye? Çünkü TCZ yazmışım. TCZ normalde taciz, tecavüz haberlerinde direkt yazdığımız zaman YouTube bize bir engel koyuyor. Benim aklıma gelmeyen şey adamların aklına gelmiş. Sanki ben TC yazarak TC'yi yani sanki böyle itham ediyormuşum orada filan gibi. Birincisi bu arkadaşlar. Eğer ben TC'yi itham etmek istersem oraya TC koyarım. Kimse de bana mani olamaz. Bunun için de özür dilemem. Onu ilk önce bilmeleri lazım bu arkadaşların, bu kişilerin yani. TC olsa ne olur? Deminden beri ne konuşuyoruz? Bunları yapan TC değil miydi? Bunları da unutmasın arkadaşlar. O zaman Sesli Gazete'ye geçelim. Bayağı bir uzun bir intro oldu arkadaşlar. Demin onu söyleyecektim, aklıma geldi.
Bugün o 6-7 Eylül 1955 olaylarıyla ilgili arkadaşlar. Bu işte Lefter Küçükandonyadis'in de hatıralarında falan var. İşte beraber tavla oynuyorduk. O güne kadar adam bizim evimize taş atıyordu falan diyor yani, düşünün. Bugün de baktığınız zaman böyle adamın yanında eşi, dostu çok yakın, o güne kadar beraber yemiş içmişler. FETÖ'cü diye hiçbir gerekçe olmadan, hiçbir somut delil olmadan çok yakınındaki bir insanı, çoluğunu çocuğunu düşünmeden adam ispiyonluyor. Adam senelerce hapislerde çürüyor ve hiç bundan da bir gocunmuyor adamlar. İşte cehalet böyle bir şey arkadaşlar. Kolektif cehalet. Neyse, çok konuştum. Sesli gazeteye geçelim. Eskiden yeniye doğru gidelim arkadaşlar. İlk gördüğüm haber, devlet burs paralarının peşine düştü. 300 bin öğrenci icralık. Devlet öğrenciye kadar düştü, artık parası kalmadı ya. Biz de gittik 2006-2007 yılında borç harç buldum. Ben gittim o öğrenci kredisi borcumu ödemiştim ya. Keşke ödemeseydim. Haramzadelerin eline geçti şimdi o para. Bu parayı ama Cengiz'den alın, Cengiz ısmarlasın ya. Öğrencilere bir kıya olsun yani. Sizin ona sağladığınız o vergi indirimi, vergi silmenin yanında bu osuruk kalır. Yapmayın böyle. İletişim Başkanı Altun. Ya İletişim Başkanı bu Fahrettin'le Gestapo Şefi Süleyman Soylu. Bu ikisi o kadar iğrenç adamlar ki, o kadar antipatik adamlar ki, yani o kadar antipatikler ki ümmetinin lideri bile bana biraz daha sempatik görünmeye başladı. Yani ümmetinin lideri sempatik olduğu için değil, bunlar o kadar antipatik olduğu için. Ya <laughs> aşağılık adamlar ya. Herif çıkmış. Nasıl bir ülkede yaşıyor? Bak bak diyor ki Macron kendisinin eleştirilmediği gerçeklerden kopuk bir dünya hayal ediyor. Gazetecilerin kendisinin keyfini kaçıran haberler yapmadığı bir düzen istiyor demiş. Ya sen hangi ülkede yaşadığını mı bilmiyorsun? Şimdi bu cümlede arkadaşlar Macron'un üzerini çiz. Aklınıza ne geliyor? Tek bir adam geliyor değil mi? Yani ondan başka birisinin gelmesi mümkün mü? Macron'u sil. Kendisinin eleştirilmediği gerçeklerden kopuk bir dünya hayal ediyor dediğimde aklınıza bir tek ümmetinin lideri geliyor yani. Bunu diyor bu herif. Bunu dediğinde bunu dediği gün Tele1'e karartma cezası veriyorlar filan. Bu arada Macron tamam Fransa'da demokratik olarak dünyanın en gelişmiş en süper ülkesi değil. Ama Türkiye ile arasında da bir 100 yıl fark var. Bunu da söylemek lazım yani. Macron'u sokakta vatandaş Çevirip küfür ediyor yani. Böyle şeyler de oluyor. Ki gazetecilerin karşısına çıktığında, şurada tabii şimdi buna altyazı falan geçmedim. Burada iki tane gazeteci, büyük gazeteci adamı çocuk gibi azarlıyordu ve Macron hiçbir şey diyemiyor. Yani Türkiye'de bu adamlar böyle bir şey söylese, bu gazeteciler böyle bir soru sormaya cüret etseler 10 kere müebbet hapisten başlar yani adamların cezası. Ya çok çok itici bir adam bu Fahrettin ya. Vallahi billahi. Başka neymiş? Demokratik bir ülkede televizyon kapatmak ve ekran karartmak çözüm değildir. Muhalif kanal diyebilirsiniz, fikirlerini beğenmeyebilirsiniz. Lakin ekran karartmak hiç de hoş görüntü değildir. Tele1 siyasi olarak bana çok uzaktır fakat herkesin konuşma hakkı vardır. Hakaret etmedikçe. Bunu uluyan Cemal Enginyurt demiş arkadaşlar. Vallahi bu adamlar gerçekten kovulunca böyle bir şeyler oluyor bu adamlara, bir aydınlanma oluyor. Tabii musluk da kesiliyor ya. Artık gereği kalmıyor yani. Yalakalık yapmanın gereği kalmıyor. Gerçeğe dönüyorlar. O zaman biraz, biraz insanlaşabiliyorlar yani. Son iki günün en <laughs> tiksinti veren adamlarından biri, her zaman veriyor da, Gestapo şefi IŞİD'in Türkiye sorumlusunun neden defalarca yakalanıp serbest bırakıldığını açıkladı. Somut delil gerekiyor, yoksa bırakılıyor demiş. O zaman şimdi somut delil ne yani? Yakaladınız ya tekrar dördüncü kez mi ne? Yani somut delil ne? Ne zaman bırakacaksınız o adamı tekrar? O da var. Yani anlamadım. Siz delil bulmanız için yani bunu aramanıza gerek yok ki. Yani delil iki dudağınızın arasında. Bankasya'da hesabı var. Bitti. Bu kadar sizin için. Yani delil aramak sizin için zor bir şey değil. Tuhaf olan o. Aşağılık adam. Bu ne demiş? Trump. Ulan bu Trump'la ne kadar çok benzerlik gösteriyor ya. Ümmetinin lideri. Ekim ayında dünyayı sallayacak bir sürprize hazırlanıyormuş arkadaşlar. Üçüncü Dünya Savaşı mı çıkartacaksın? Yani ne bileyim, yeni bir yerde petrol buldun filan, hani orayı işgal mi edeceksin? Yani çok merak ettik biz de. Domuz sandığı eşini vurarak öldürmüş. Lan hep aynı bahane ya. Hep aynı bahane. Yani ama dese ben bizzat domuz olarak onu öldürdüm dese hani tamam daha farklı bir şey olur da hep bilmem ne sandım öldürdüm filan. Avrupa Konseyi Osman Kavala derhal serbest bırakılsın demiş. Ne olur yoksa AİHM başkanı gelir Türkiye'de ümmetin lideriyle çay mı içer yani, ne olur, ne yaparsınız? Hayret bir şey. tbmm Başkanı Mustafa Şentop. Şen ve Top bitişik yazılıyor biliyorsunuz artık arkadaşlar. Çok sınırlı olarak, çok sınırlı yani numune olarak, eşantiyon olarak belli suçlara mahsus olmak üzere idam cezasının bulunması gerektiği kanaatindeyim demiş ya. Senin kanaatine eşekler mıçsın. Yani mesela Bankasya'da hesabının olması, ne bileyim ByLock yüklemiş olmak filan tatmin eder mi seni? Bunları idam edin mesela, toptan gitsin.
Bu da AİM Başkanı geldi. Herif tweet atıyordu. Çok iyi geçti bilmem ne oldu filan. AİM Başkanı neyse bunlara demiş. İşte siyaset hukuka karışmasın filan demiş. Çok iyi diyordu. <laughs> Adam daha gitmeden ülkeden idam cezası gelebilir diyor ya. Gerçek gündemin haberi arkadaşlar. Gerçek gündem. Evet. Haber portalının adı Gerçek Gündem. Haber ne biliyor musunuz? Zafer Algöz eşiyle birlikte yemek yedi. Olur mu böyle bir şey ya? Ya bir insan eşiyle nasıl yemek yiyebilir ya? Hem de umuma açık yerde böyle bir şey olabilir mi ya? Gözünüze dizinize dursun ya. Evet, haber bu arkadaşlar. Zafer Algöz eşiyle birlikte yemek yedi. Haber yapmış adam bunu ya. Ya Türkiye'de o kadar insan zulüm görüyor işte. Gerçek gündem olmuyor. Doğru ama gerçek gündemi değil Türkiye'nin. Türkiye'nin gündemi bu. Uşak'ta 3 gün önce gözaltına alınan 26 öğrenci adliyeye sevk edildi. Demin somut delil arıyordu. Bunlarla alakalı <laughs> somut delil ne acaba? Değil mi? Türkiye'de o kadar çok böyle içeride yatan adam var. Hala iddianameleri falan hazırlanmış değil ama yatıyorlar işte somut delil. Somut delil varsa onlar istiyorsa bulurlar bir somut delil. 26 öğrenciden ne istiyorsunuz siz ya? Yani bu demin kimin diyordu işte bu gerçek gündem Zafer Algöz falan, bunları gündem etmiyorlar. Zafer Algöz'ün eşiyle yemek yemesi gündem oluyor. Şey çok enteresandı. Sakarya Valiliğinden fındık işçilerine saldırıyla ilgili açıklama biliyorsunuz. Pek çok yerde işte Kürtlere saldırıldı falan gibi ırkçı bir saldırı gibi olabilir, olabilir ama Türkiye'de biliyorsunuz aynı köyün insanları da birbirini öldürüyorlar toprak, arazi bilmem ne yüzünden. Kavga anında içindeki nefreti kusmak, karşıdakini işte aşağılamak için içinde ne varsa onu söylüyor adam ya işte demiştir pis Kürt demiştir. Dememiş de olabilir, bilmiyorum o olayın detayını. Ama böyle ırkçı bir saldırı mıdır? Olabilir. Olmaya da bilir. Yani ondan da bir şeyim yok ama burada Sakarya Valiliği açıklamada bulunmuş. Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Komutanlığı ile 112 acil çağrı merkezine intikal eden herhangi bir konu, olay ya da şikayet yok demiş. Savcında mı yok harekete geçecek Allah'ın belası. Siz istediğiniz zaman en ufak bir şeyde harekete geçiyorsunuz ama birinin şikayet etmesine falan gerek yok. Yani görüntüleri görmüyor musun? Allah'ın belası bir savcı çıksın, olayla ilgili soruşturma başlatsın. Hayret bir şey. Hayır, adam kadın çocuğunu tutuyor elinde, yumruk atıyor ya. Kucağında çocuğu olan kadına yumruk atıyor ya. Bu nerede görülmüş böyle bir şey? AKP Türkiye'sinde normal. Çünkü bir savcının buna müdahale etmemesi buna göz yumması demek.
Uşşaki Tarikat Şeyhi Fatih Nurullah Sakarya'nın Akyazı ilçesinde 12 yaşındaki kız çocuğuna cinsel istismardan tutuklandı demek yayın yasağına girmiş arkadaşlar. Siz de bunu tweet atıp herkese duyurun. Artık öyle şeyler denmeyecek. Öyle şey denmeyince o şey yaşanmamış oluyor. Bu da garip, tuhaf bir olay açıkçası. Ben şunu anlamıyorum. Yani bu kadar böyle hükümetin içinde bulunan, açılışlara katılan böyle bir adamın hani bu kadar kendi içlerine sokulması da bir tuhaf. Ben şöyle düşünüyorum artık. Hepsini geçtim. İşte demin Fahrettin Altun'un açıklamaları, Gestapo şefinin açıklamaları filan. Bence AKP, bak hiç öyle şeyleri düşünmezdim. Böyle bir komplo teorisici değilim. Ama bu BOP başkanıyım falan diyordu ya. Gerçekten bence bunlar bir proje. Dediler ki böyle din, diyanet, devlet, ülke, vatan sevgisi, bunlardan insanları tiksindirebilecek her şeyi yapalım. Yani her şeyi nasıl yapabiliriz? Bunun peşindeler bu adamlar. Yani başka türlü tiksinemezsin ya. İnsanlar dinden soğudu. Deist oluyorlarmış, ateist oluyorlarmış. İnsanlar vatan sevgisinden bilmem neden soğudu. Ülkeyi terk eden terk edene. Yani böyle bir şey olamaz ya. Yani bilerek yapsa, kasti olarak biz insanları bu ülkeden nefret ettirmek, tiksindirmek istiyoruz dese bu kadarını yapamazlar, başaramazlar ya. Ümmetinin lideri demiş ki maalesef sürekli söylememize rağmen tavsiyelere uyulmuyor. Mesafe diyoruz uyulmuyor, maske diyoruz uyulmuyor demiş. Adam haklı. Sevgili ümmetinin lideri, geçen hayvanın bir tanesi, bir tane mal eline çay paketlerini almış, milleti de toplamış, onların kafasına atıyordu ya. Ya hiç böyle işte mesafeye uyma, maskedir, hiç böyle şeylere dikkat edilmiyor diye. Böyle Allah'ın belası adamlar var ülkede, yemin ediyorum. Çok haklı ama kendisi. Evet, şöyle TRT 1'de muhtemelen yakın tarihlerde bir şeydir. Bu adama bir de herkes faturalarda falan vergi ödüyor bu adama dedim. Kanala arkadaşlar. Türkiye'deki kanallara baktığınız zaman hiç bir tane böyle vay be bu adam çok iyi konuşuyor falan diyebileceğiniz, çok sağlam background'ı olan, eğitimi olan bir adam diyebileceğiniz bir adam hatırlıyor musunuz? Çıktı mı böyle bir şey? Habertürk, CNN Türk, bilmem ne. Hiç hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsunuz öyle bir şey. Millet kaliteli insanları sürüp hapse atınca geriye bunlar kalıyor. Böyle cahiller. Adamın <laughs> söylediklerinden ıpış ıpış cehalet akıyor. Bir dinleyin arkadaşlar.
Efendim, Arapçada C harfi yoktur.
Ne harfi? C. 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 Öyle mi?
Şimdi bakın. Başka bir
İzâ câe nasrullâhi vel feth. Bak Nasr suresi Kur'an'da.
Bu C, C, bir dakika. Bu C harfi yoktur. Özür dilerim. C, C. Gudi. Arap, bak P harfi yoktur değil mi?
P yok da C, C yok dediniz.
C yok. C değil, C değil, C. C, C.
C işte.
C, C, C harfi var ya, C. Bu C harfi.
Anladınız mı siz?
Ben anlamadım. Bu harf var mı?
C diyorsun.
Evet efendim.
C.
Evet efendim. Var.
Yok, G yerine hayır.
Ha.
C hayır.
C harfi var ha. C yerine C harfi var değil mi efendim?
Arapçada C harfi var.
C harfi var. C.
G, G yerine ne var? G yerine kullanılan bir kaf harfi var. Kaf. Bir de kef harfi var. K ve K. Biri Q diye belirtiliyor. Şimdi siz G'yi nereden çıkarttınız?
Şimdi şöyle, şimdi bakın. Ama siz Arapça bilmiyorum diyorsunuz. Hiç bence girmeyin oralara.
Sabah Başçıbanı Barlas demiş ki yeni kuşaklar sahip olunan tüm hizmetlerin eskiden de var olduklarını sanıyor demiş. Ya sen yeni kuşakları bırak da seni bilen, seni tanıyan son 12 kuşağın hepsi eskiden de şimdi de ne kadar büyük bir yalak olduğunu biliyorlar. Yani o zaman da yalakaydın, şimdi de yalakaydın. Bak hepsine sor. Hapis gerekçesi. Tutuklu yakınlarına her daim yanınızdayız demek hapis gerekçesiymiş. Bence yeterli, somut bir delil yani. Gestapo şefinin söylediği gibi. Yani nasıl dersin sen yanınızdayız falan diye. Onlar demiş al o zaman sen onların yanına git diye yanına koymuşlar tabii. ÖSYM davasında soru çalmadan beraat, cemaat üyeliğinden ceza. Soru çaldılar ama ya. Oğlum sen soru çaldılar da zaten adamı ispatlayacak hali yok ya. Yani onu savunacak avukat da yok zaten. Soru çalmadan de soru çalmadan olsun yani. Bakıyorum Takvim Gazetesi. Havuz Gazetesi'nin bir incisi biliyorsunuz. Takvim Gazetesi demiş ki Türkiye'nin yeni ÖTV hamlesi Almanya'da endişeye yol açtı. Otomobil üreticileri ağır darbe aldı demiş. <laughs> Otomobil yeri. Vallahi sizin AKP'lerin altına çektiği o kadar Mercedes, Audi'ler falan sadece onlarla Alman otomotiv şeyi, endüstrisi ihya olur. İhya oldu zaten. ÖTV'ye falan gerek yok. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük bitsin. Birkaç gün sonra görüşmek üzere. Muhtemelen yarın yine, şimdi dinleniyorlardır bugün pazar ya. Siyasal İslamcı, faşist AKP'liler yarın çok büyük gündemlerle yine gelirler. Yani zulüm bitmez. Zulüm bitmez Türkiye'de. Onların haftalık programı zaten. Olmayınca rahatsız oluyorlar. Öyle bir şey. Like atmayı unutmayın. Sizi sevdiğimi de unutmayın. Anlayışınızdan öpüyorum. Özgür olun, özgür kalın. Alternatif olmayan, alternatifi olmayan değerli YouTube takipçilerim benim.